Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde bölgenin ekonomik durumunu ve çözüm sürecini değerlendirmek üzere bölgenin ticaret ve sanayi odaları ile ticaret borsalarının meclis ve yönetim kurulu başkanlarının katılımıyla 13-14 Kasım 2013 tarihleri arasında gerçekleştirdiğimiz iki günlük çalışmanın sonunda ortaya çıkan görüş ve önerileri siz değerli basın mensupları aracılığıyla kamuoyu ile paylaşmak istiyoruz. Daha önceden planlanmış olan bu toplantımız, Sayın Başbakanımızın 16-17 Kasım'da Diyarbakır'a gerçekleştireceği ziyaret öncesine denk gelmesi sebebiyle ayrıca önem kazanmıştır. Düşünce ve taleplerimizin daha yakından anlaşılmasına bir vesile olacağını umuyoruz. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet tarihi boyunca bölgeler arası süregelen gelişmişlik farkının en ağır etkileri bölgemizde yaşanmıştır. Son 10 yıl içinde bölgeler arası ekonomik dengesizliğin ortadan kaldırılması çabaları olmakla beraber bölgemizin toplumsal refah istenilen düzeye gelmemiştir. Bölgenin ekonomik kalkınmasını sağlayarak toplumun refah düzeyini ileriye taşıyacak faktörlerin başında bölgemizdeki ihracatın arttırılması için bölgenin önemli şehirlerinde lojistik merkezler kurularak gümrük hizmetlerinin ve ulaşımın geliştirilmesi, bölgede demiryolu ulaşımının geliştirilerek uluslararası uçuşların gerçekleştirilmesi ve Diyarbakır, Hevler, Erbil arasındaki uçak seferlerinin bir an önce başlatılması, Suriye'nin Rojava bölgesi ile olan sınırlarımızda kapalı olan sınır kapılarının açılması ve başta Habur olmak üzere bölgemizin komşu ülkelerle olan sınır kapılarının gümrük hizmet kapasitelerinin arttırılması, bölgemizin yenilenebilir enerji, güneş enerjisi üretmek açısından en verimli bölge olması sebebiyle temiz enerjiyi üretmeyi özendirici politikaların yapılması, doğayı ve kültürel yapıyı tahrip eden enerji politikalarından vazgeçilmesi, merkezi ekonomik kaynakların dağılımı konusunda daha adil bir yaklaşım gösterilmesi, stratejik bir yaklaşımla başta organik tarım olmak üzere yeni tarım politikalarının hayata geçirilmesi gerekmektedir.
Değerli basın mensupları, dönem dönem askeri darbelerle yönetilmiş olan ülkemiz halen 12 Eylül darbe anayasası ile yönetilmektedir. Bu durum ülkemizin demokratik gelişmesini önlediği kadar ekonomiyi de olumsuz etkilemiş, özellikle bölgemizde daha ağır sonuçlara yol açmıştır. Bu nedenle çağdaş demokratik bir anayasanın meclis tarafından hayata geçirilmesi gerekmektedir. Bölge oda ve borsaları olarak bir daha çatışma ortamına dönülmemesi adına sorunun çözümüne katkı sunacağını düşündüğümüz aşağıdaki adımların acilen atılmasını istiyoruz. 1. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve merkez ile yerel arasındaki yetki paylaşımının yeniden düzenlenmesi. 2. Çözüm sürecine katkı sunması açısından başta hasta ve seçilmişler olmak üzere fikirlerinden dolayı suçlananlara verilen cezaların kaldırılması ve bunun geriye dönük olarak da işletilmesi. 3. Devlet yetkililerinin İmralı ile yaptığı müzakere ve görüşmelerin kapsamının genişletilerek bu görüşmelerin sağlıklı yürüyebilmesi için kanaat önderlerinin de görüşmelere katılacağı ortam ve imkanların yaratılması. 4. <clears throat> Türkiye'deki tüm halkların temel hak ve özgürlüklerinin anayasal güvence altına alınması. 5. Başta Aleviler olmak üzere ülkede yaşayan tüm inanç gruplarının kendi inançlarını özgürce ifade edebilecekleri yasaların yapılması gerekmektedir. <clears throat> Değerli basın mensupları, bölge oda ve borsaları olarak bölgenin ekonomik kalkınması ve çözüm sürecinin başarıya ulaşması için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Bu çerçevedeki çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Saygılarımızla kamuoyuna sunulur. Tabii Sayın Barzani Kürt mücadelesi açısından önemli bir şahsiyet. Aynı zamanda Kürt Federe Bölgesi Başkanı olarak Diyarbakır'a geliyor. Biz bu görüşmeyi olumlu buluyoruz. Aynı zamanda zaman ve zemin açısından diğer Türkiye'deki Kürt aktörlerin de bu diyaloğun içerisine katılmasını çok daha anlamlı buluyoruz. Bu şekilde olması çözüme çok daha ciddi kazanım katacaktır.